Arkadaşlar bugün ben yani Arsenal oynayacağım. Sonradan size başka bir oyunu göstereceğim. Arsenal'dan sonraki oyun. Beğeneceğinizi biliyorum. Hadi deneyelim. Sıkacağım, nerede sıkacağım, çıkacağım, tak tak tak. Vurdum, adama headshot attım. Şu an iki kişi öldürdüm arkadaşlar. Aa, pardon, evet iki kişi öldürdüm. Çu, çu. Öldüm. Kesler. Allah Ekber. Öldüm. Bu <laughs> bir kız, normalde kız oynuyor ama şeklini adam yapmış. Ne biçim bir şeymiş bu? Abi diyorum. Allah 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 Allah. Öldüm. Aa, adamın şekli çok gördüm. Sniper'la nasıl yukarıya çıkacağım? Evet, adamı daha headshot vurdum arkadaşlar. Çok iyi bu. Çok iyi, ben çok iyi oynuyorum şu an, çok güzel. Harikayım. Çok mutluyum. Bu da öldü. Allah! Sniper'la sıkacağız arkadaşlar. Evet. Öldüm. Arkadaşlar şu an 7 kişi öldürdüm. Çok iyi ilerliyorum. <laughs> 3 kere sniper çıktı. Geri de onları geçtim. Allah Allah. Öldüm. Kız uçtu. Kız uçtu arkadaşlar. Oha. Ben yok. Bitti. Ben kaybettim. Şimdi birinci oynamamda sonradan hemen geçiyoruz.
Son oyun.
Evet. Ben başka oyunu deneyeceğiz. Oyunu galiba sanki biliyorum gibi arkadaşlar. Galiba oyunda böyle bir şey yapıyorlar. Ya, ki böyle yatağı koruyoruz. Yani böyle altından çıkacak yatağı koruyoruz. Yatağı kıran kaybeder galiba, öyle bir şey. Oyunumuza devam. Şimdi arkadaşlar kırmızı mı mavi olayım? Söyleyeyim. Galiba kırmızı olacak.
They are stupid to think they will win.
Kırmızı diyor, kırmızı dediğiniz gibi duydum sanki.
Sıkıyoruz, tarıyoruz. Benden başka ilk önce denemiş. Arkadaş sen oraya git, ben yukarı çıkacağım. Ya tamam, ben buraya gidiyorum. Korkak. Aha adam. Öldü. Aa, adam arkadan. Unreal beni takip mi ediyor?
Hey, you got him.
Oo.
Excellent. Good shot.
Evet.
You got his head.
Aa. Aa. Düşüyordum arkadaşlar. Evet, öldü. Hacker'ım. Galiba. Aa, yukarıya çıktılar. Neyse. 2 saattir söyleyemiyorum düzgünce. Arkadaşlar, birlikte olalım. Birlikte daha da güçlüyüz. Arkadaşlar, birlikte daha da güçlüyüz. Hadi. Öl. Adam usta. Ya da usta değil. Galiba zombi verdi. Allah! Adam beni sildi. Adam <laughs> beni sildi. Gel hadi çık ortaya. Çat tara. Var mı tara?
Nice headshot.
Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum bu oyunda. Arkadaşlar ben bazen ölüyorum. Tara.
Hey, you got him.
Evet.
Excellent.
Evet. 10 kişi öldürdük. Adamız. Evet. Şimdi başka şeylerle biz de devam ediyoruz. Arkadaşlar sadece yukarıya çıkalım mı? Ben diyorum ki çıkmayalım ya.
Allah! Adam. Adamı gördüm. Adamın adamı çıktı. Mavi adam. Adam adam. Adam beni sildi. Adam adam deyince beni ölüyor. Adam öldü mü?
Хорошо, you got him.
Headshot yapmadım ki sadece. Ay ay. Dondu.
Hey, you got him. Excellent.
Bastır. Woo! Adamı yukarıdan zıpladım, yukarıdan aşağı, adam beni görmedi, arkasından sıktım arkadaşlar. Çok iyiyim ben. O öldüm. Şimdi de benim adam benim taktiğimi kullandı ve beni öldürdü.
Why do you let that happen?
Ayağım kaydı. Öldüm. Öldüm. Arkadaşlar şu an 12 kişi öldürdüm. Eğer bir puanım olmasaydı şu an 11 kişi öldürmüş olacaktım. Donuyor yine.
Hey, you got him. Excellent.
Hey, you got him. Bu ne? Ne biçim bir sos? Söz, sos, meş. Söz, meş. Ne dedim anlamadım. Ve şimdi başka oyuna geçiyoruz.
İyi günler de arkadaşlarına.
İyi günler.
Hadi bye bay bay, görüşürüz diğer videoda.
Ama
Kameraya bakarak ondan sonra çekelim.
görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok güzel. Tamam hadi şimdi yemek yak. iPad'i uzat bana.
La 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 la. Dur ben sana gireceğim. Sizi gidi gidi köpekler.
O ne Yusuf? Değil misin? Oha lan demedin.
Oha lan demedim.
Aa, köpekler dedim, çok daha güzel.
<laughs>
Eşekler de hayvanlar da.
Tamam. Hayvan.
Yok.
Şakadan yapıyorum. Ben gerçekten söylemiyorum. Şaka bile olmaz değil mi? Böyle diyorsun herkes zaten. Arkadaşlar ben burayı tarayacağım. Allah! Allahu Ekber, la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ya! Öl. Oh.